Arkadaşlar, bugün pazartesi bildiğiniz gibi. Ee, yani Yalan dizisinin bölümünü izledik. Güzel bir bölümdü. Hatta onuncu bölümün ikinci fragmanı daha güzeldi bence. Ee, bölümde neler olacağını göreceğiz. Ee, heyecanlı bir bölümdü. Yani bölüm olacak. Ee, dokuzuncu bölüm gayet iyiydi. Biraz düşüşler var. Yani bütün diziler böyle bir yükseliş, bir çıkış. Borsa gibi düşünüyorum. Onun gibi. Bugün izleyeceğiz. Görelim onuncu bölümde neler olacak. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.